Arkadaşlar merhaba. Bugün en güzel günüm. Yani ne oldu diyor soruyorsunuz. Yani size diyorum şimdi. Yani nereye bilirim? Bugün en güzel günüm. İnanamıyorsunuz. İnanamıyorsunuz yani. Herkes tatil oluyor. Yani on beş tatile girdik. Şu anda bunun için çok teşekkür ederiz. Ve bunu çok severim. Yani öğretmen de sıkıldı, biz de sıkıldık. Her gün bir şey dinliyoruz. Size bir haber vereyim dedim. Yani haberiniz olsun. Size de oldu mu? Yorumlara bir yazın yani. Yani ne diyebilirim? Şu anda yani öyle bir güzel günlerimiz olacak. Sizden böyle bir buluşacağız. Ne yapalım? Ay. Ne yapalım yani? Buluşalım. Yani bir şey yapalım. Hmm, böyle konuşalım. Aşağıya inin. Hmm, mesela Nisa insin. Berat insin. Bir saniye. Arkadaşlar. Şu anda ben yemek yiyeceğim. O yüzden bay bay. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay. Seviyorum.